Merhaba arkadaşlar. Trade Club 42'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz borsada neden istikrarlı karlı bir şekilde kazanamıyoruz? Borsada kazanamamakla ilgili dört temel sorun şudur. Çünkü piyasa hakkında yanlış bilgilere sahibiz. Çünkü grafik tekniğine, yani teknik analize göre işlem yapıyoruz. Çünkü kitlelere karşı avantajımız yok. Herkes senin gördüğünü görüyor. Yanlış pazarda işlem yapıyoruz. Biner opsiyon, yani ikili opsiyonlar, Forex, kripto ve CFD. CFD demek difference contract demektir. Yani contracts for difference. Sizin için bir şeylerin şeffaf olması gerekiyor. Piyasayı kimin hareketlendirdiğini anlamamız gerekir. Bu ne çift tepe ne de çift diptir. Bu şekilde kaç sözleşmenin takas edildiğini göremezsiniz. Mumların arkasına, yani içlerine bakmalıyız. İçinde hangi işlemler döndüğünü görmemiz lazım. Temel problemlerin içeriği risk ve ödül oranının dengesizliğidir. İkili opsiyonlar ve kriptoda. Kripto paralarla ilgili temel sorun makul bir seçeneğinizin olmamasıdır. Orada risk yönetiminiz yok. Çünkü risk ödül oranı her zaman eksi %18'dir. Her zaman negatiftir. Örneğin 100 dolarlık bir işlem açıyorsunuz ya da yatırım yapıyorsunuz ve %100 getiri ile siz en fazla %82 dolar kar elde ediyorsunuz. Bu çok kötü bir değer. Yani hiçbir profesyonel trader böyle bir koşulu kabul etmez. İlk kural bir banka gibi profesyonel ticaret yapmanın en önemli koşullarından birinin olumlu risk ödül oranının olması. Yani 1'e 1, 1,5'a 1 ya da 2'ye 1 veya da daha fazlası olması lazım ki yapılmış olan işlemin, yani girilmiş olan riskin ödülü minimum bu olsun. Kripto paralarla ilgili ikinci temel sorun mumların sadece zaman dilimi içerisinde göstermesidir. Yani 60 saniye, 120 saniye ya da 5 dakikalık mumlar, 30 dakikalık mumlar. Bu da sizin işlem üzerinde hiçbir kontrolünüz olmadığı anlamına gelir. Traderlik uyarlanabilir olmalı. Yani gelişmelere tepki verebilmeli.
Görmediğin bir muma tepki veremezsin ya da tepki verene kadar zaman geçmiş olur. Bu şu demektir. Herhangi bir mumun beklediğinizde içerisinde ne olduğunu görmüyorsunuz. Ve o mumun eğer bir tarafa gözle görülür bariz bir şekilde yönlendiğini fark ettiğiniz anda da zaten geç kalmış oluyorsunuz. Yani mevcut duruma tepki veremiyor, sadece seyrediyorsunuz ve çok daha fazla dezavantajları var. Üçüncü sorun, kripto para birimleri ile her zaman riske karşı işlem yaparsınız. Komisyoncu ve piyasa yapıcıya karşı. Buradaki kural şudur. Siz kazanırsanız piyasa yapıcı ve işlem yaptığınız sitenin sahibi olan broker kaybeder. Piyasa yapıcı manipüle ettiği de çok sık görülür. Yani bu şu demektir. Eğer siz herhangi bir işlem açtığınızda herhangi bir brokerle ya da sizin karınız olacak bir pozisyonda hareket etme olanağınız kısıtlı. Çünkü siz kazandığınız an o işlem yapmış olduğunuz internet sitesinin sahibi broker kaybeder. Broker'ın kontrolünde olduğu için o sayfa sizin kazanmanıza müsaade eder mi? Elbette ki etmeyecektir. Herkesten saklı tutulan bilgiler nedir? Bazen bir tek mikrolot dalgalanması kayıplara yol açar. Mikrolot, Forex'te ve CFD ticaretinde işlem gören en küçük birimdir, pozisyon boyutudur. Ve piyasa yapıcı tarafından manipülasyonun neden olabileceği tam da bu fiyat dalgalanmalarıdır. Ve bunu saklarlar. Ama kimse yani bunu size söylemiyor, söylemeyecek de. Piyasa yapıcılar ve kripto brokerleri yalnızca ve yalnızca yeni müşteriler çekmek ister. Çünkü bu müşteriler herhangi bir işletmenin can damarıdır. Dördüncü temel sorun ise spread ve genişletmesidir. Spread nedir? Forex kripto para birimleri ve CFD'lerde farklı bir sorun var: genişletme. Olası bir fiyat manipülasyonu da spread'in kasıtlı olarak genişletmesidir. Yani spread şu demektir arkadaşlar. Şayet biz herhangi bir pozisyona işleme girmek istediğimizde herhangi bir fiyattan işleme dahil olduğumuzda işleme dahil olduğumuz fiyattan değil de aksi istikametinde çok daha eksiden gireriz. Yani misal vereyim, Bitcoin'de siz bir işleme girmek istiyorsunuz. İşleme girmek istediğiniz yer neresi? 16.500. Orada işlemi açtığınızda sizi 16.500'den değil de 16.480'den işlemini açıyor. Yani para kaybederek giriyorsunuz işleme. Dolayısıyla bunların kendi içeriklerinde bunun müsaadesinin olduğunu ve sizin bunu kabul ettiğinizi zaten yazıyorlar. Dolayısıyla orada işleme başlattığınızda Broker'ın böyle bir hakkının olduğu apaçık kabul etmiş oluyorsunuz. Yayılma bilerek genişletilir. Çoğu durumda da bunun sebebi stop ve likittir. Bazen pozisyonlar olur. Siz bir yere işlem açmak istersiniz. Size işlem açmanıza bile müsaade etmez. Bazen de işlem açarsınız, açar açmaz da likit olursunuz ya da stop olursunuz. Yani onlar bunun kontrolünün ellerinin altında. Bu kripto komisyoncunun para kazandığı bir stratejidir. Bu nedenle daha önce de belirttiğim gibi ne kripto para birimleri ne de Forex'te veya CFD'ler şeffaf bir pazar değildir. CFD, Forex, kripto ticareti bir borsada gerçekleşmez. Çünkü birçok insanın düşündüğü gibi bir borsada değil, bir komisyoncunun aracılığıyla kendi web sitelerinde gerçekleşir. Bu CFD, Forex, kripto fiyatları piyasa yapıcı tarafından belirlenir. Bu fiyatlar referans borsadan farklıdır bu sebepten dolayı. Temel sorunlara genel bir bakış açısıyla bakalım. Hiçbir kurumsal trader veya profesyonel trader böyle çalışmaz. Kriptolar, CFD'ler veya Forex, özel bir yatırımcı olaraktan yalnızca dezavantajlarınız var. Piyasada şeffaflık yok ve manipülasyona açık. En büyük dezavantajlardan biri, daha önce de belirtildiği gibi hiçbir avantajınızın olmamasıdır. Çünkü piyasanın teknik analizine göre işlem yaparsak sonuç malum, hüsran. Kripto piyasasında yeterince kazandığınız anda bile otomatik olarak %200'de durduruluyor ve daha fazla kazanmanız engelleniyor. Bu onların kuralları içeriğinde yazıyor. Tabi bunları kimse okumuyor ve kimse size söylemiyor. Orada işlem yapıldığında da bu kurallar kabul edilmiş oluyor otomatik olarak. Fakat kaybederseniz böyle bir kural yok. Yani adaletli bir işlem metodu değil. Sonuç olarak çoğu grafik tekniğine göre cehaletle ticaret yapan trader merakları bu bilgiye sahip değildir. Sadece kurumsal traderler ve uzlaşmış profesyonel traderler perde arkasını ve grafiğini derinliğine görür. Ve bu fırsatlardan yararlanmanın tam da doğru yolu budur. Daha spesifik olarak bu daha sonra ayrıntılı olarak açıklayacağım en avantajlı yollardır. Ve ilk kez size hayatınızı değiştirebilecek doğrudan bilgiler veriyoruz.
Bunun da bu denli derinlemesine anlatımı daha önce Türkiye'de kimse yapmadı. Sipariş akışı ticareti, haber ticareti, profesyonel tüccar programları. Bu konuda Türkçe bilgiler yok denecek kadar az. Bilgiler sınırlı ve ayrıntılı olarak açıklanmamıştır. Ancak her yerde insanları zengin eden ve göstergeleri pazarlayan teknik analistler var. Bu nasıl bir tesadüf ki sanki bir el halkımızın ilerlemesini istemiyor. Şimdi bunu bizler değiştirmeye karar verdik. Ve bu şekilde hizmetimizi verip insanlarımıza yardımcı olup bu olanakları ve imkanları onların değerlendirmeleri için sunmaya karar verdik. Mücadelemizde, amacımız da bu istikamettedir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız.